Takviye edici gıdamız. Sizlere de tavsiye ediyorum. Takviye edici gıdaları kullanmak için illa ki hastalığa yakalanmak gerekmiyor. Hepimizin bildiği gibi yediğimiz, içtiğimiz her şeyde artık kimyasallar olduğu için vücudumuzu yenilemeye, fabrika ayarlarına tekrar döndürmeye ihtiyacımız var. Ben bentonit içeren gıda takviyesi Medibent kullanıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bu bitmiş hali, bu da şişenin dolu hali.